Sen berbere mi gittin?
Baba kulağına ben baba beni saçımı çekti. Bak.
Çok güzel olmuş annem.
Eşeksin.
Sen artık berberden korkmuyor musun?
Korkmuyor.
Bir daha gidelim mi?
Cidden. Şimdi abi kulağım verdi. Abi kulağım da verdi. Saçımı çekemedi. Baba beni çekti. Saçım. Bak.
Baktım. Çok güzel olmuş.
Eşeksin. Berberden korkmuyorum.
Aferin benim oğluma. Tamam anneciğim, güle güle. Bir yere mi gidiyorsun?
Gidiyorum.
Nereye?
Hmm. Kaç içinde?
Aklına bir fikir geldi mi?
Nasıl cidden cidden?
Terasa gitmek istiyorsun ama daha gidemeyiz, bekle.
Ama ne?
Efendim.
Ben o